Hopiş. Hopiş. Ay zil çaldı. Saat kaç? Daha var. Biraz daha yatayım. Ah! O ne? Ah, ışığı kapat, ışığı kapat. Görmesin, görmesin. Işığı açtım. Ah, ah.
Oğlum ne oluyor?
Baba seni canavar sandım. Biraz ayı gibi oluyorsun da.
Tamam oğlum hadi gel.
Ayı babamla beraber dışarı gidiyor. Ha, burada değil. Nereye baba?
Ayşe ben sana kahvaltı hazırlayacağım.
Tamam. Ah, top buldum. Ah.
Ben bir de birazcık telefonla konuşacağım.
Tamam baba. Baba telefonla seni arayayım mı?
Bak sakın öyle bir şey yapma.
İyi, tamam. Dışarı çıkacağım. Yağmur.
Görev mi geldin? Ne görev oğlum? Çocuğum var benim manyak.
Ben gidip bir babamı dinleyeyim ya. Olmaz böyle. Gidip dinleyeyim. Ne diyor?
Savaşta oğlum çocuk var manyak mısın? Ben nasıl savaşayım? Kafam mı güzel? Çocuğum var benim olmaz. Olmaz oğlum. Mecbur mu? İyi tamam.
Ne olmaz diyor ya bu. Baba.
Emir!
Ah, efendim baba, efendim geldim.
Çocuğum. Hadi aşağı ben sana kahvaltını hazırlayayım hemen gel.
Tamam baba. Baba böyle yukarıda askerlikle ilgili bir şey duydum ya. O neydi?
Yok oğlum o önemsiz bir şey ya.
Önemsiz bir şey. Aa, kafamı vurdum. Aa, acıyor.
İyi misin?
Aa.
Akıllı durursan sana bugün tablet alacağım.
Baba. Bakar mısın bana? Bu ne? Bu ne?
iPhone'un yeni çıkan tabletini alacağım. Afyon'un, Afyon'un.
Afyon tablet en sevdiğim. Top oynayacağım o yüzden. Hey.
Akıllı durursan diyorum.
O zaman ben dışarı çıkayım, o dışarı oynayayım baba. Sen kahvaltı hazırla.
Hayır. Kahvaltı hazırlayacağım ve kahvaltıdan sonra oyna.
Burada hazır.
Kahvaltıdan sonra istediğin kadar oyna.
Tamam. Ah, babam kahvaltı yapıyor.
Elimizi yıkayalım.
Kahvaltı hazırlıyor. Ben de yanına gideyim. Şurada şimdi bir plan düşünmeliyim. Şimdi bir plan. Şimdi nasıl bir plan yapabilirim? Kasa. Gizli kasa. Bekle. Baba sana bir şey sorabilir miyim?
Ne oldu?
Baba. Senin en sevdiğin sayı ne?
En sevdiğim sayı 31.
He tamam. Baba sağ ol. Sağ ol. Tamam şimdi 31 lira. O ne demek ki neyse. Dıt dıt. Ah! Sessiz ol. Şimdi şuradan bulmaya çalışacağım arasından. Fıçık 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 fıçık.
Oğlum her şeyi öğrendin mi?
Fıçık fıçık
Oğlum neredesin?
<laughs> Buradayım babacığım. Dur şuna geri koyayım. Bu ise para. Hadi içine gizli bir şey çıkması lazım. Kasanın içine gir.
Oğlum her şeyi öğrendin mi?
Ay, ay gördü. Baba yok ya, ne öğrenmesi? Para sayıyorum baba, git sen. Bir dakika.
Paraları oraya koy.
Ne her şey öğrenmesi baba? Bir şey mi var benden sakladığın?
Yo, öylesine sordum.
Tamam baba, koydum, kapattım. Kapağı gıcır diyor, onu yağlıyorum baba ben. Sen git.
Gel, gel şuraya otur gel.
Tamam baba. Gizli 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 gizli. Hoppala, tamam. Şimdi bulabiliriz. <laughs> Kandı. Her şeyi bulma vakti. Fıçık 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 fıçık. Fıçık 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 fıçık. Fıçık fıçık.
Ey,
Hadi bulmak üzereyim. Bulmak üzereyim. Gelmesin gelmesin. Gelmesin. Hayır.
oğlum ne yapıyorsun?
Alelelelele. Buldum buldum buldum.
Ne sana?
Neymiş bu? Neymiş bu? Neymiş bu? Ay, yeni görevden bekleniyor. Baba asker miyim baba? Baba? Burada ne yazıyor? Ha?
Oğlum
Sen asker misin baba?
kim dedi?
Baba kağıtta yazılı evrak gördüm. Gerçek evrak. Bak. Bak burada da var. Bak al.
Onlara inanmıyor, onlar yalan. Onları öylesine aldım, arkadaşımın da.
Baba demek bana yalan söylerdin ha.
Arkadaşımın.
Gerçeği söylemeden geri bu eve gelmeyeceğim.
Gel şuraya.
Gerçeği söylemiyor babam bana. Ben de giderim. Dışarıda isterim yaparım.
Evet askerdim.
Babamı arayacağım. Alo.
Alo.
Baba sana küstüm.
İyi tamam askerdim ha. Bunu da öğrendin al.
Telefonu şu an uzağa tutuyorum.
Yüzüme kapatmış.
He, duyamam ki onu. He, hey. Kaç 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 gelmesin. Ben de giderim top oynarım. Sonra geri gelirim eve zaten. An, an, an. Vın, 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 vın. Çok eğlenceli. Vay vay. Koş koş koş. Vay vay. Babam bak, babam olmadan da oyun oynayabiliyorum demek ki. Hadi hadi vur. Vur. Lebron, pardon ben futbolcuyum. Hadi. Aa, yeah, aa, oh. Aa, oh, topun üstüne düştüm. Top beni korudu. Top canım topum benim. Senin sayende yine ölmedim. Yine. Aa!
Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın yolun ortasında?
Az kalsın ama beni çekti. Ama babammış bu.
Oğlum gel bir.
Bir koklayayım. Evet aynı <laughs> hayvan gibi kokuyor bu, babam olmalı. <laughs> Babam sanırım kokusundan utandı. Gidiyor. Küstüm işte.
Çocuk herhalde altına edecek.
<laughs> Sanırım baba.
Oğlum
Evet baba, açıkla her şeyi şimdi. Ne dedin sen ilk başından beri ha?
<laughs> evet askerdim oğlum.
Baba komik bir şey yok ki.
Niye sana söylemedim, eğer söylersem üzülürsün diye.
Aa, baba çabuk. <laughs> Baba.
Git hemen tuvalete git.
Baba oley baba, şuna bak. <laughs> Şuna bak baba. Allah, çok komik ama. Boğuluyorum baba. <laughs>
Oha!
İndim, ineyim arabadan.
Emir oğlum neredesin?
<laughs> Işınlanma teknolojisi. Işınlanma teknolojisi buldum baba. Baba ışınlanma teknolojisi buldum baba.
Oğlum neredesin?
Baba. Işınlanma teknolojisi buldum teknolojiye. Baba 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 ışınlanma teknolojisi buldum, artık hırsızları daha rahat yakalayacağız. Baba. Bak yine ışınlandım baba, neredesin? Baba ışınlanma teknolojisi buldum bak. Işınlanma teknolojisi.
Geç yat. Işınlanmanı başlattırma hadi, uykum geldi.
Ben burada ağaçlarlık yaptım, o bana geç yat diyor. İntikamını alacağım. Hopiş. Hopiş. Hopiş.